Terör örgütleriyle aleni işbirliği yapılmakta, sözde terörle mücadele adına bir başka terör örgütü meşru gösterilmeye çalışılmaktadır. Tüm bunlara karşı uyanık olmak mecburiyetindeyiz. Biz kimlerin neyi hedeflediğini gayet iyi biliyor, Türklük ve Türkiye hasımlarını iyi tanıyoruz. Asla unutulmamalıdır ki hedefteki ana ülke Türkiye'dir. Irak ve Suriye'deki gelişmelerle sabrımızı sınayıp tepkimizi ölçmeye çalışanların bir sonraki durağı aziz vatanımız olacaktır. Şayet bugün gereken duruşu göstermezsek yarın çok geç olacaktır. Şimdi Kerkük'teki zulme ses çıkarmazsak yarın kendi topraklarımızda olacaklara mecbur bırakılırız. Bu yüzden Türkiye varlığını tehlikeye atan böylesi bir duruma karşı meşru müdahale hakkını her yönden kullanılmalıdır. Bizimle oyun oynanmayacağını, kimsenin bizi test etmeyeceğini, kudretimizi ortaya koyarak göstermenin zamanı gelmiştir.